Allah. Mezarlıkta hiç ateş ettiniz mi?
Aynen.
Neden ettiniz acaba?
Rahmetlinin vasiyeti vardı. Ölünce mezarlığımın başında iki tarak ateş edin diye.
Bunun yüzünden şu anda silahınıza el koyuldu biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum beyefendi. Vasiyet vasiyettir.
Çok rahatsınız ama. Peki polisin dur iddiasına neden uymadınız?
Suçluyduk çünkü. Niye uyuyayım?
Kendin de biliyorsun yani kendin de kabul ediyorsun suçlu olduğunu.
Aynen.
Peki o silahla birine sıktın mı?
Hayır. Kimseye sıkmadım.
Ben şimdi sana diyorum ki ben bir tane ceset buldum.
Evet.
Bu ceset şu an senin üstüne kaldı.
Öyle bir ceset var mı?
Ben şu an bir ceset buldum orada.
Bulduysam belki bizim arkadaşın cesedidir.
Arkadaşın cesetleri yani katilsin.
Vasiyet olan. Yok onun değil. Vasiyeti olan.
Ben duydum ki orada bir ceset varmış. Sen sıktı.
Tamam işte vasiyeti olan olabilir.
Nasıl öldü arkadaş?
Çünkü şeye bak. Mezarlığa bak.
İsimsiz yazıyor ama işte. İsmi yok. Kimliği yok üzerinde.
He, o zaman şeydeki mezarlığa bak.
Neredeki mezarda bakayım?
CK mezarlığına.
CK mezarlığına.
Hmm.
O arkadaş neden öldü acaba?
Nasıl diyeyim sana? İhanetten dolayı ya.
Yani siz sıktınız anlaşıldı.
Yo, biz sıkmadık. Kendi kendi kafasına sıktı.
Ama senin testin pozitif çıktı.
İşte ben havaya sıktım onun için. Vasiyeti vardı.
Nasıl ispatlayacaksın bunu?
User left your channel.
Nasıl ispatlarım?
User joined your channel.
İspatlarsam arkadaşım var, o şahidim.
Arkadaşım var şahidin. Nerede arkadaşın?
Diğer şeyi de unutmuşsunuz herhalde.
User left your channel.
Ya bir yerde hiç kimseyi unutmadık.
Onu da içeri aldınız.
Siz burada biraz bekleyin. Kapıyı kilitleyin arkadaşlar en son gelen.
Of.
Oo. Diğer arkadaş nerede? Onu buraya getirir misin sorgu odasına? Solundan tutup. Gel, sen gel buraya gel.
Uykum geldi ya, haydi. Salın da gideyim yatayım.
Gel gel.
Bir de girebilsem.
Nereye? Nereye gideceğim?
User disconnected from your channel.
Buraya girebilsem.
Bilemedim mi?
Zor.
Bak şimdi izle.
Sizin burada işler yavaş işliyor biraz.
User joined your channel.
Buyurun beyefendi, karşıya geçin isterseniz.
Bu şahsın üstü aranmadı.
10-11 arkadaşlar iyi mesailer, iyi devriyeler dilerim.
Arıyorum. 10.04. Bir duvara geçer misiniz? Ellerinizi yaslar mısınız? Bir üstünüze bakacağım.
Teğmen beni duyuyor musun?
10.04. Son anonsunuzu tekrarlar mısınız şefim?
Operatörlük sende. Bilgin olsun.
Ben de 10.42 verecektim bu olaydan sonra şefim.
Ya kuzgun var la.
Tamam çavuş sende o zaman.
User left your channel.
Anlaşıldı. Bir parmağınızı uzatır mısınız? Ses yapmam lazım size.
Siyah iki balıra karşı dikkatli olun arkadaşlar. İyi mesailer, iyi devriyeler dilerim.
Ruhsatınız var mıydı beyefendi?
Ayrılıyorum telsizden.
Yok, ruhsatım yoktu ya.
10.04.
Tamamdır. Silahınıza el koyuldu, bilginiz olsun.
User left your channel.
Kalın karşımda.
User joined your channel.
Cinayetten şüpheleniyoruz şefim.
Şimdi demin ben arkadaşını sorguya aldım.
Ne cinayetti sizce?
Evet.
Arkadaşım bana dedi ki mezarlıkta sen birinin kafasına sıkmışsın.
Anlaşılmadı.
Bütün suçları senin üstüne attı.
Ne cinayet olabilir sizce? Neden peki yani?
User left your channel.
Arkadaşım yalan öyle bir şey dememiştir.
Niye böyle bir şey başvursunlar ki?
Yani çünkü öyle bir şey olmadı.
İhanet dediler ama.
Orada ben bir ceset buldum.
İhanet ettiler, çok iyi.
Ve
Evet, o arkadaşımızdı.
Şu kapının önündeki polis arabası kimse bir zahmet şeyden sirenlerine bir şey yapsın ya,
O arkadaşımdan bahsetmiştir. Kendi kafasına sıktı.
şöyle bir şey söyleyeyim ben sana.
söndürsün.
Arkadaşım diyor ki yan odadaki arkadaşım.
Kamera kaydı alıyordum ama isterseniz geleyim.
Sen sıkmışsın o arkadaşın kafasına.
Yok olumsuz, hallet sonra söndür. Ya ben o arabayı direkt senin garajına çektiriyorum ha.
Gelsin yüzleşelim.
10.04.
Böyle bir şey yok. Ben sadece sana ufak bir tüyo verdim hani kendini kurtarabilmen için.
Tamam.
Hani bak, kendini ya kurtaracaksın ya da şimdi hapse düşeceksin. Bence sen arkadaşın sıktıysa söyle.
Yani ben de sıkmadım. Arkadaşım da sıkmadı.
Ama arkadaşın diyor ki
Ölen evet.
yan odada unuttuğun kişi diyor, onun kafasına sıktı diyor. Hani ben suçlu değilim, ben hiçbir şey yapmadım diyor. Bütün suçu senin üstüne yıkıyor şu an.
Yani şimdi şöyle arkadaşım öyle bir şey dedi mi demedi mi?
Bak sen bence beni dinle, kendini kurtar.
Bir,
Eğer gördüysen. Ama sen yok ben arkadaşımı satmam, ben arkadaşıma güveniyorum.
yok.
Bunu diyorsan bütün suç senin üstüne kaldı şu an.
Yok, arkadaşım öyle bir şey yapmadı. Ben gördüm yani.
Peki arkadaşın böyle bir şey yapmadı. Demek ki sen sıkmışsın kafasına.
Yok, ben de sıkmadım.
Şöyle söyleyeyim mi? Arkadaşın öyle diyor ama.
Arkadaşım öyle bir şey diyorsa yani bir yanlışlık vardır. Çünkü öyle bir şey olmadı.
Ben sadece şeylere bakarım. Kamera kayıtlarını açayım istersen dediğine dair.
User joined your channel.
Yani açın, merak ettim şahsen.
Bakın şimdi beyefendi. Bütün suç sizin üstünüze kalıyor. Yaşın kaç bu arada?
28.
Bak 28 yaşındasın.
User joined your channel.
Gencecik hayattasın. Bütün suç üstüne kalıyor. 5 yıl hapis yattığını düşün. Adam vurmaktan.
Öyle adam vurmak gibi bir suçum olsa yatarım. Sıkıntı yok.
Ama şöyle bir şey var. Yan odadaki arkadaşın diyor ki benim suçum yok. O yan odada unuttuğun arkadaşım kafasına sıktı. Ben de yanındaydım ve sizi görünce kaçtım diyor.
Yani öyle bir şey ben de sürekli diyorum, tekrar ediyorum sizin gibi. Öyle bir şey olmadı. Ölen kişi de arkadaşımızdı.
Tamam, sıkıntı yok. Ben şöyle söyleyeyim.
O kendi kafasına sıktı.
Şimdi yan odadaki arkadaşını serbest bırakıyorum. Seni de hapse yolluyorum. Bilgin olsun.
Ya öyle bir şey yapamazsınız.
Nasıl yapamam? Şu an suçlama var üstünde.
İtiraf etti arkadaşınız.
Üstümde öyle bir şey yapamazsınız. Bence
İtiraf etti.
o zaman o yalan söylemiştir yani, bilmiyorum.
Tamam, ben sana diyorum ki yalan söylediyse sen bana doğrusunu anlat ki ben seni kurtarabileyim.
Ben de doğrusunu anlattım. Yani illa onun üzerine mi suç atmam lazım? Ben doğrusunu anlattım.
Şöyle bir şey var yalnız ama. Arkadaşın diyor ki yan odadaki. Ben diyor kimseye sıkmadım. Ama diğer yan odadan unuttuğun arkadaşım onun kafasına sıktı. Birebir gördüm diyor. Bütün suçlamalar sende.
Yani ben tekrardan diyorum, ben öyle bir şey yapmadım.
User left your channel.
Arkadaşım öyle bir şey dediyse şey diyemem yani, yalan söylüyordur.
User joined your channel.
Ama
Test pozitif mi çıktı sizin?
User left your channel.
Olumsuz.
yani test olumsuz. Bu bence her şeyi gösteriyor.
Bir dakika. Geliyorum şimdi hemen. Biliyorum. Kapıyı kilitleyin arkadaşım. İsim neydi bu arada beyefendi sizin? Beyefendi.
İsim mi?
Hı hı. İsim.
İsim neydi dediniz?
İsim neydi dedim. İtham edebilirim.
Fatih Garzanlı.
Tamam Fatih Bey. Şöyle bir karşıya geçer misiniz Fatih Bey?
Ay. Geçeyim.
Şimdi Fatih Bey, yan odadaki güzel kardeşimiz 28 yaşındaki gencecik kardeşim bana diyor ki abi diyor ben diyor itiraf edeceğim ama suç istemiyorum, hani bana ceza yazılmasın. Ben dedim tamam sıkıntı yok dedim. Ve diyor ki Fatih abi diyor oradaki bizim arkadaşımızın kafasına sıktı, bize ihanet etti yüzden diyor. İtiraf etti şu an. Bence hiç yalan söylemeyin, bütün hepsini söyleyin bize doğru doğru.
<laughs> Kardeşim
Evet.
ben çok Amerikan filmi izledim biliyor musun?
Allah Allah.
Hmm, bizden yemezler yani öyle diyeyim sana.
İtiraf şu an sizin üstünüzde yalnız. Fatih Bey.
Öyle bir şey olmadı. Öyle bir şey demeyeceğini de biliyorum.
Nasıl olmadı? Ama itiraf et bana Fatih Bey.
Bence Fatih Bey siz bir ihanetle daha karşı karşıyasınız.
<laughs>
Bence onun da cezasını kesebilirsin. Ben sana şimdi burada silah da veririm.
Yok yok. Öyle bir şey yapmaz. O benim en sevdiğim, en yakın olan adamım. Öyle bir şey yapacağını sanmıyorum.
Diğeri değil miydi?
Yani bunu mu ima ediyorsunuz?
Ah, diğeri kendi kendine yaptı. Ne yaptıysa bizim suçumuz yok. Zaten üzgün olduğum için sesimden de bellidir. Çok üzüntülüyüm ve konuşacak takatim bile yok yani.
Bence üzgün değilsiniz ama neşelisiniz.
Yani her palyonçonun kötü zamanı vardır be.
Şimdi ben buradan ne çıkartayım? Yani ben bana yanlış yaptı kafasına sıktım mı çıkartayım?
Anlamadım.
Ben şimdi buradan şunu mu çıkartayım? Bana yanlış yaptı ben kafasına sıktım.
Yok, ben öyle bir şey yapmadım.
Emin misiniz? Ama arkadaşınız diyor ki Fatih abi sıktı kafasına diyor.
Öyle bir şey diyorsa
Onun da mı cezasını kesersin?
yok. Doğru söylüyordur o zaman.
Doğru söylüyordur.
User left your channel.
Yani bir itiraf sayıyorum bunu.
Hayır. Yani ben o kadar güveniyorum, anlatabildim mi?
O diğer arkadaşı güvenmiyor muydu?
Kardeşim ben ona bir şey yapmadım. O kendi kendine yaptı ne yaptıysa. Ben ona de güveniyordum. Ama kendi kendine yanlış yaptı.
Tamamdır. Fatih Bey ben şöyle size cezalarınızı keseyim.
Suçum ne şimdi benim?
Polisten kaçmanız için dur ihtarına uymadınız.
User left your channel.
Kırmızı ışıklara uymadınız. Dikkatsiz sürüş. Ayrıyetten bir pozitif testiniz çıktı. Ondan da bir 20 kamu.
Cinayet var mı üstünde?
Cinayetiniz yok üstünüze beyefendi.
Olamaz çünkü.
User left your channel.
Nereye imzalıyorum?
Şu cezaları keseyim ondan sonra imza atarsınız.
Ay,
Belgeleri bir alayım.
acımız büyük kardeşim.
Şöyle şuna bir imza atarsan çok güzel olur.